Hmm.
Kar yağdı geçen sene geldik. Yolda arabalar kaldı işte.
Çok sıcak bir şey yok ama.
Merhaba.
Ne haber?
Nasılsın?
Nasılsınız?
Ne var ne yok? İyiyiz vallahi, ne olsun.
Vallahi.
Ormanda gezintiye çıktık herhalde, bugün hava da güzel bulmuşken.
Ha.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor her şey yolunda?
İyi, çok zor geliyor. İyiyiz.
Spor yapıyorsunuz herhalde. Nasıl geçti?
Güzeldi. Spor yapmıyoruz. Macera.
Macera mı diyorsunuz?
Aa.
Ne var ne yok bu aralar? Her şey yolunda mı?
Çalışıyoruz, her şey yolunda.
Kiminle, Gülşen Hanım'la mı yoksa Tarkan?
Gülşen'in albüm, Tarkan'ın şarkıları.
Nasıl olacak sizce Tarkan'ın albüm? Sezon?
Güzel. Yeni başladık daha, şu anda bir tane şarkı bitti.
Kaç şarkı oldu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ha, bom.
Yapıyoruz, sonunda görüyoruz yani. Çok yapıyoruz.
Güzel, güzel sürprizler var mı?
Bakalım, daha yeni başladık ya. Çok yeni. Tek bir şarkı bitti daha.
Şu
O çıkacak yakında. Şubat sonu Gülşen'inki çıkıyor.
Gülşen Hanım'ınki çıkacak.
Aha.
Bayağı dolu dolu çalışıyorsunuz.
Ondan sonra Göksel var. Aleyna var.
O Edis var var da var diyorsun.
Var, Edis var. Her şey var. <laughs>
Pop müzikle ilgili son dönemde çok eleştiriler de var. İşte rap müziğin yerine geç, geçeceği söylüyor. Rap müziğe yenileceği şeklinde söylentiler var. Siz katılıyor musunuz? Bir aranjör olarak hani bu iddialara.
Ya ben pop rap diye ayırmıyorum. Rap müzik çok güzel bir noktaya geldi. Çok güzel işler çıkıyor. Çok güzel prodüksiyonlar çıkıyor. Pop müzikte de aynı şekilde prodüksiyonlar çıktığı sürece bir arada.
Hı hı. Bir de soralım. Gülşen Hanım son günlerde çok e, fazla eleştiriliyor. Özellikle hani bir kadının sahne kıyafetleri üzerinden eleştirilmesi.
Ama ben o konulara hiç girmiyorum ya. Hiç girmiyorum. Daha önce söyledim, ben karışmıyorum dedim. Onun işidir, saygı duyuyorum. O kendisi ne yapacağını, nasıl yapacağını bilecek olgunlukta. Ee, yani ne diyeyim?
Hani özellikle erkek sanatçıların hani bu konuda üslubunu sertleştirmesi, söylemesi.
Hiç karış, ilgilenmiyorum ya. Hiç, hiç ilgilenmiyorum. Yani o polemiklere girmek istemiyorum.
Bir de üstüne efendim kusura bakmayın yani boşanacaklar diye haberler de çıktı.
Benim yok, o da doğru değil, yok.
O da yanlış oldu, ortaya çıktı zaten.
Evet, yani böyle bir şey de yok. Yani biz normal işimizi yapıyoruz. Ortalık kendi kendine kaynıyor, insanlar.
Hatta bu hani erkek sanatçıların bir kısmının açıklamasından sonra son Gülşen Hanım'ın sahnesinde sanki şey gibi hani onlara tepkiymiş gibi algılandı o koreografiler falan böyle.
Yok, hiç öyle bir insan değil. Ya, zannetmiyorum. Normal işini yapıyor insanlar. Konuşuyor.
Siz yani siz bir tepki
Ne varmış? Ay, donuyorum orada. Ha? Çay. İçelim.
sizin bir tepki gösterdiğini sanmıyoruz ama hani neticede e, hani bir karı koca olarak da bu tür hani dedikodular huzursuz ediyor mu sizi?
Yok, etmiyor. Ne etsin? Ya ilgilenmediğin sürece, işine baktığın sürece.
Başka bir e, insanların yorum yapması en azından nasıl değerlendiriyorsun? Yani bunun üstünden yani eleştirmelerini.
Nasıl? Ya ben ben yap- yapı olarak herhangi bir başka bir insanın hani hani Gülşen veya başka bir başka bir insanın Yaptığı bir şeyi eleştirmek, bununla ilgili çıkıp yani ben böyle şeyleri doğru bulmuyorum.
O şeyi söylüyor. De, Hı?
Herkesin hayatı kendine, herkes kendi hayatından sorumlu. Herkes kendi işine baksın yani. Bilmiyorum ki.
İşte eleştirilerinde şey var ya, dekoltenin sınırı böyle mi olmalı?
E kime göre?
Sanatçı dekolte işte. Hani bir yorum var ya, öyle de bir yorum var.
Yani kimi baz alacaksın? Tamam, yani biri öyle diyor, biri böyle diyor. Biri oraya kadar, biri hangisi? Yani bu merci kim burada?
Değil mi?
Bana göre merci o mekana gelen insanlar, gelen insanlar rahatsız olmasa, memnunsa sıkıntı olur.
Hı.
Yani başka, başkalarına ne bundan? Rahatsız olan o mekana gelmez.
Değil mi?
Gülşen Instagram'dan takip etmez, bitti.
Değil mi? Doğru.
Bu kadar basit. Yani ben ilgilenmediğim konulara bakmıyorum. İnsanların yapması gereken bence ne bileyim yani. <laughs> Bana çok garip geliyor.
Garip geliyor değil mi böyle şeylerin?
<laughs> Çok garip geliyor. Çok garip geliyor bana.
Sanatı kısıtlıyor mu sizce bu tip şeyler? Hani sanatı kısıtlayıcı bir tarafı, boyutu olabilir mi? Hani özellikle bu tip tartışmalara yoğunlaşmak
Sanat kısa sonucunda böyle bir noktalara getirirlerse tabii ki. Ama
sanat da kısıtlanır değil mi? Hani özellikle hani insanların ne giydiğinden çok e, yapılan işe, icraata bakmak gerekmez mi?
vallahi ne bileyim, bilmiyorum ki. Yani ben özel olarak bütün bu olay bana çok şey geliyor. Komik mi geliyor? Allah yani çok gereksiz geliyor. Yani ben şahsen bütün vaktimi işime, hayatıma falan odaklamış bir şekilde.
Ailenize <laughs> odakladınız.
Evet, böyle yaşıyorum ben yani. Hani bunlar onun için böyle bir vaktim yok, böyle bir enerjim de yok. Oraya harcayacak bir enerjim de yok. Bu işlere, bu konulara. Hiçbir zaman zaten hani bu şeylere girmedim.
Polemiklere girmedim.
Biz de size yani eninde sonunda herkes bir bize denk geldi.
Polemiklere girmedim.
Birileri soracaktı. Biz sormak istiyoruz. <laughs> Kusura bakmayın rahatsız ettiysek.
Yok yok, estağfurullah canım.
<laughs> Peki efendim, Tarkan albümle ilgili e, ne anlatmak istersiniz? Nasıl bir e, bu sefer içeriği hakkında single mi olacak?
Yani şu anda çok single. Yani sonrasında eninde sonunda kayıyor buralar.
Aman dikkat edelim.
Albüm olacak ama e, öncesinde belki bir single daha olur bizim, çünkü albümler biliyorsunuz uzun sürüyor.
Evet.
Bir, bir buçuk seneyi bulduğu oluyor.
Bulacak.
Ne zamanı ne olur bilmiyorum da çok başındayız yani. Ben de öyle çok yani bütün şarkıları biliyorum, dinlemiş durumda falan değilim yani.
<laughs> Daha sözler size gelmedi.
Güzel olur.
Yani sözler geldi mi?
Şarkılar yok. İki tane şarkı üzerinde çalışıyoruz şu anda.
Ha.
Bir tanesi çıkacak. Bir tanesi daha sonra büyük ihtimalle.
Sezen Hanım da son günlerde eleştiri oklarının hedefinde bir şarkı sözünden dolayı sizce hani bir dine hakaret gibi bir anlam çıkarmak ne kadar doğru?
Hı.
Çok eleştiri de oldu kendisine.
Yani o kime göre, neye göre baktığın son eski bir şarkı. Ee, baktığın zaman her şarkıdan her anlamı çıkarırsın yani. Bilmiyorum. Yani evet, yani her her şarkıdan her anlamı çıkarırsın.
Biraz derin, derin düşünmemek gerekiyor değil mi?
Herkes rahatsız olacağı bir şey bulabilir.
Yani sözler üzerinden bir eleştiri oldu. Hani belki sanatçılar yani sözleri mecazi anlamda kullanmış olamazlar mı?
E, tabii ki.
Yani mesela or, o tarafa.
Şöyle bir fotoğraf alayım. O zaman.
Ha.
Çayımla diyorsun.
Ha, aynen çayla <laughs> orman havası.
<laughs>
Gülşen Hanım göremedik. Yok mu burada?
Toplantıda, toplantıları var.
Ha, toplantı. Siz ailenizle herhalde, çocuklarla.
Çocuklar, dadılar, kardeşim.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kusura bakmayın.
Sağ olun. İyi günler.
Biz sormasak başkası illaki soracak da teşekkür ederiz efendim.
Tamam tamam sorun değil.
Sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
<laughs> Kusura bakmayın.
Geliyor.